Sorguya çekiyordu.
Sorguya mı? Robotu ha?
Evet, aynen öyle. Robotu sorguya çekip bilgi alıyorlardı.
Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama Sünger Bob, hadi gidip yapalım şu işi birlikte.
İşkence yolları. Komik kayıtlar.
Oo, merhaba çocuklar. Sizin için ne yapabilirim? <laughs> Kapıyı neden kilitlediniz? E, o iple ne yapacaksınız? Ya, o, kasaya kim bakıyor? Hadi kapıya baksanıza. Sünger Bob, Squidward, bunun anlamı nedir ha? Hemen çözün beni çabuk.
Kes sesini.
Davy Jones aşkına. Burada neler oluyor böyle?
Sana kes sesini dedim seni cıvata torbası.
Ben bunu yapamayacağım. <laughs>
Sünger Bob, sen iyi misin?
Squidward, seni Bay Yengeci böyle tartaklarken görmek ben, ben bunu izleyemeyeceğim.
O Bay Yengeç değil, o bir robot.
Ha evet.
Ve bu tip robotlarla başa çıkmanın tek yolu ne bildiklerini öğrenmektir.
Evet.
Sünger Bob, ona ilk soruyu sen sor hadi.
Ha tamam. İç çamaşırım ne renk?
Sünger Bob, bunu ben halledeyim en iyisi. Bay Yengeç nerede?
Neden söz ediyorsun? Yengeç benim. Oh.
Buna bütün gece devam edebiliriz. Bay Yengeç nerede?
Bay Yengeç benim.
Bay Yengeç nerede?
Bay Yengeç benim.
Bay Yengeç nerede?
Benim diyorum ya. Benim, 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 benim.
Çok inatçı bir robotmuş bu.
Ne? Beni robot mu sanıyorsunuz yani?
Öyle sanmıyoruz, biliyoruz.
Bu duyduğum en saçma şey. Ben Bay Yengeç'im.